Burada bir şey var mı Prestige? Buraya ne zaman Prestige Kai'Sa'yı getirecekler? Ben onu anlamadım. Yakın geldiği için 2025'te. Aa, yakın geldi abi. Hep ben bakıyorum oraya normalde ama gelmiyor. Caitlyn'in Prestige skinini mi denesek? Hangi Prestige? Kai'Sa'dan konuşuyordum ben. Kai'Sa'nın o skin'i seviyorum. Prestige bir şey KDA mıydı neydi ne boktu. Onu almak istiyordum. Bazen bakıyorum hiç görmüyorum ama orada. Uğur LoL mu oynuyor? Ara, ara bitmiş ha Uğur'da. Uğur'un da mental patladı LoL'den dolayı. Etrafımdaki herkes bu arada LoL'e sövüp LoL'ü oynamama araları veriyor. Bir deli ben değilim yani. Onu söyleyeyim size. Geri döndüren ne oluyor? Ya bakıyorsun, ne yapacağım oynamayıp diyorsun. İşim bu diyorsun, dönüyorsun sonra genelde. Path of Exile 2 oynayacağım mı? Early Access'miş galiba. Full release'inde kesin bakarım. Early Access oynamayabilirim. İzledim Arcane, evet. Q uzadı. Bu ne demek? Bize fill rol vermeye çalışıyor demek oyun. Baktı. İlk önce imkansız oyunu verdi. Sonra aldığımız winleri gördü. Arada da bir tane Caitlyn winimiz var bu arada. Ghost Game oldu. Onu da yeni gelen arkadaşlar bilsin. Oyunumu yuttu arkadaşlar. Puanımı yuttu Riot. Şurada bir tane Caitlyn win'i var normalde. Remake'den bir öncesinde. Hem oyunumu yuttu hem de oyun kazanmamdan rahatsız oldu üstüne. Puan gittim yok. Puan gelmedi işte. Kazandım çünkü oyunu. Hatta nasıl stomp attım canım. Bam güm yani. Yeni gelen adamın kafa karışıklığı. Harbiden öyle olur orada remake, yutulmuş oyun. Master Elo'da 5 dakika queue. Nasıl oluyor? Geçmişte yok. İşte yeni bir bug herhalde. Başka birine daha olmuş. Ticket atmış. Chat'teki bir arkadaş yazmıştı. Ghost game yapabilecek bir şey yok demişler. Salmışlar adamı. Puan bile vermemişler herhalde. Devamını yazmadı çünkü. Abi öyle bir oyun olduğunu emin misin? Rüyada görmüş olmayasın bak. O oldu işte yani. Birini anlatırsam deli diyecek bana. Neyse ki burada şahitlerimiz hala duruyor. Kutu falan veriyorlar bazen. <laughs> Bir şey yapamıyoruz. Oyun kaybolmuş. Alın size bir tane kutu. Yine Ambessa gösteriyor. Belki aynı adamdır. Ambessa'yı banlayamıyorum. First pick zaten güzel. Böyle biraz bekleyelim. Birileri belki bir char gösterir. Aurora top mesela. Sıkıntı verebilecek bir char karşı takıma. Aurora top'a karşı ne vardır iyi pick? Ne canını sıkar bu Aurora'nın? Aurora. Bilemedim. Al sana bir Jayce banlayayım. Adamlar Ambessa'yı yollamış. Bana bir swap teklifi gelebilir. Biraz kokusu gelmeye başladı swap teklifinin jungle'dan gelen. Bakayım doğru mu alıyor? Abi bu burun nasıl kokluyor abi böyle? Ya nasıl aldığımı gördünüz o kokuyu ya. Ben aslında Kai'Sa oynamak istiyorum da. Lane'de döven çok karakter var şu an metada. Adam Kai'Sa aldı. O zaman benim seni dövmem lazım ki sen bir daha Kai'Sa alma. Caitlyn skiniyle abi Caitlyn oyunları kayboluyor sonra ama kostümü bir deneyelim madem. Bu seferki Caitlyn kaybolmaz umarım. Prestige Arcane Commander. Bu arada pek beğenmedim suratı. Ha, buradaki Arcane Big Hype mesela buradaki. Burada Arcane Hype yok.
Ne biçim tip oğlum bu? Surat ne bu, gözler ne kanka? Bunu mu sattınız lan bize? Pes aldık. Bir de şuna bak, splash art'ı da çok iyi. Kanka bu kim amına koyayım? Oğlum kim bu kim? Oyun içi görüşün hiç görmemiştim ya. Göze surata falan bak kanka. Yani affedersin de diğeriyle yakın değil gibi gözüküyor. Diğerini de oyun içi gördüm. Çok iyi, böyle pelerinli melerinliydi hatta, güzel duruyordu. Bunda da hafiften bir cape var tabi ama. Neyse. O kadardır heal'da oynamıyorum ki unutmam umarım. Bizde Skarner OTP var ama Morde oynuyor. Vildan bayağı sevinir bu jungle pick'ine. Yalnız böyle zoomlamayınca fena durmuyor. Zoomlayınca bence surat biraz iyi yapmamışlar gibi gözüktü. Bir şey değil mi? Fena durmuyor ha. Bakalım şimdi auto attack hissiyatı çok önemli tabii benim için. Auto attack hissiyatına bakacağım. Orada anlarız skin nasıl. Silah olmasa talon bu diyen var. Zoom. Arkadan şöyle bir zoom atalım. Fena değil. Cape biraz daha uzun olabilirdi belki de. Ben biraz daha aşağı inebilir sanki Cape, öyle değil mi? Bu biraz daha böyle Commander'dan ziyade Balo'ya gidiyor gibi bir cape olmuş biraz daha. Şimdi Commander'da biraz daha o pelerinin uzaması lazım yani. Çalıyı kaybediyor olabiliriz. Sana onu söylemek istiyorum. Çalıda değiller. Niye o kadar geri çıkıyorsun ya Kai'Sa? Lensimiz de yok değil mi? Biraz hızlı pushladık. Evet, kötü trade yaptım. Kai'Sa biraz oynamayı biliyor gibi bu arada. Biraz daha dikkat edebilirim. Az önceki oyuncular çok tırttı. Orada atmam lazım biliyor musun? Ve göstere göstere attım orada. Sonu kötü olabilir. Bu kadar da erken gelmezsin ama be. En azından bunu aldık. Okey, ne alabiliyoruz? Lux'a heal atsam çıkabilir miydi acaba? Bot alalım, wave'e yetişelim. Hatta refillable bekleyeyim, botum da var. Beklemesek de olurdu. Yani karşı jungle bota gelip gank atıyor kanka, ölüyor. Karşılığında biz de mi ölüyoruz? Jungle'dan çirkin gameplay. İki hit gerektirecek bunlar. Lux, yazı mı yazıyorsun birine?
Bottan uzaklaşacak gibi adam. Burayı güzel bir stackleyelim. Sonra plate falan alalım. Ne kadar Kai'Sa yalandan 3 kill alsa da üçüncüyü nereden aldıysa artık. <laughs> Üçüncüyü almış bir de adam. Üzerine daha fazla kill düşmüş, komedi. Hala ama şey yapabiliriz yani bence. Kazanma ihtimalimiz var lane'i. Abi bunu basmak istemiyordum. Bravo sana. Güzel basic. Ben de flash atardım yok. Oğlum. Ay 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 ay. Orayı da mı pushladık? Abi geliyor yine. Bir tane Q at. Çok iyisin. Ama killlerin hepsi sende kalıyor maalesef. Nasıl yapalım? Auto ataklık bir oyun mu? Collector istiyorum sanki bu oyun ya. Caitlyn Master Class yaptık ama takım müthiş durmuyor şu ana kadar. Aksın da kill alması çok kötü değil bu arada yani. İyi bir geri çar. Grubs'a bizim adam gitmediği için Morde tekrar delirecek. Grubs'a gidebilirdi gerçekten de belki. Bravo. Ah, auto cancel diyor. Yeah. Geç kaldım biraz. Nerede öldü? Bu sefer kolay öldü adam. Kai'Sa normalde fena başlamamıştı oyuna. Yine mental olarak biraz sıkıntı çektiğini düşünüyorum.
Tabi arındır almazsan, arındırın yokken Lux Q'su yersen ölüyorsun. Abi Kai'Sa niye oynamıyorsun diyenler için de iyi bir maç oluyor yani cevap olarak. 4 level'sın. Jungle'ları nerede o adamların? Adamlar Gumayuş'u carry'e yaptık yalnız ya heriflere. Herif lane'e niye girmiyor şu an bilmiyorum. Girmeliydi bence. Kuleyi aldık. EQ'ya mana var mı? Ucundan yetmiyor sanırım. Q atıp çıkalım. Top'a gideceğim. Abi senin auradan korkuyorlar. <laughs> Vildan ne yapıyor ya? Vildan'ı unuttum oyunda var diye. Merc aldırmış adama. Hafiften dövmüş. Killini almış bir yerden. Güzel gidiyor. Hadi be biraz bekle. Şimdi arındırımız yok. Adamlar botta. Ward atmaya gerek yok o zaman. Ward'a gerek yok. Biz botta Drake alıyor. Go. <laughs> Oğlum fena deşiyoruz adamları, bu ne? <laughs> Bir şeyler kaybediyoruz falan ama okey, yine bir şeyler de alıyoruz. Ha, adamlar da swaplamış. Şaka gibi ya. Minyon bloğa bak abi. O nasıl bir minyon bloktu? Go. Oynamak zorundayız. Çekme la adamı. Lux var ya nasıl Q tutturuyor oğlum. Bir Lux bu kadar Q tutturursa oyun tabi böyle olur. Ben daha vuralım. Hadi base gidelim. Devam edebilirdim belki de iyi para var. Böyle bir oyunda gaza gelip Rapid Fire mı alsak? Yok. Lux Pro oyuncu. Biz hiç pro, bizi var ya tanımıyorlar. Bizim de yani eski bir pro oyuncu olduğumuzu bilmiyor yayındaki arkadaşlar hala. Pro oyuncu bizi etkileyecek bir standart değil yani. Tüh lan gitti mermim bir de.
Bak dikkatimi dağıttınız. Adam pro muro deyince size yazar. Ulti gitti.
An enemy has been slain.
Sadece TP'lere karşı kulenin arkasına bir tane trap atabiliriz. Skin nasıl hissettirdi? Fena değil. Ama kesinlikle bir prestijlik falan bir şey yok kanka ortada direkt. Prestij falan değil bu. Bir voice line'larına falan bakayım, bir şey var mı? Yok, konuşmuyor Char. Tamam kanka, en iyi sensin ya. Ben biraz voice'leri açmalıyım aslında. Char'ları hiç duymuyorum. Orası senin yerin değil şimdi. Beni top'a mı yollayacaksın? Bu mesela voice line'ı normal bir voice line zaten. Orada bir makara yok. Vurma hissiyatında biraz şey var. Böyle Lunar mıydı? Bir tane skin var ya, Lunar olması lazım ama emin değilim. İnce vuruşu vardır onun. Nesi var onun bu? Gelmek isteyebilir ha. O bakıyordu bana, ultisi var.
Crime is common, logic is rare.
Lunar Empress miydi o? Ha, doğrudur. Hit vurma hissiyatı ona benziyor biraz. İnce.
Securing the perimeter.
Ananı geliyor geliyor. Adamlar geliyor. Okey. Shutdown verdik. Ama bütün jungle'larını aldık. Inhib tower'larını aldık. İkinci kulesini aldık. Bottan adamların. Bayağı bir şey aldık. Elis mi flash attı? Kim diyelim? Kai'Sa R diyelim. Boşu satalım.
Ally has been slain.
Kai'Sa denen karakterin pek sustain'i yok oyunda. Yani lifesteal'dır falan. Kai'Sa'ya ulti de hep atabiliyoruz böyle. Abi heal ne ya? Bari crit vursam. Az.
Abi Drake olmasa tıklayacağım oraya da tıklayamadım dodge'lamak için. Drake var orada. <laughs> Mouse'u şuraya getiremedim yani. Ejder olmasa dodge'lardım ultiyi. Tüh lan, Sylas Ace'ini çok kötü yedim. %50 crit şansıyla flash attık mesela şurada Elise. Vurmadı. %50 benim için yetersiz. Biliyorsunuz hayat beni nerflemiştir çok iyi olduğumu görünce.
And this time I will not fail.
Bir şanssızlık debuff'ı var. 40 mıydı? Aa 40'mış, tamam. 40'a ağlayamam. 50'ye ağlama hikayesi yazabilirim ama %40'da vurmaması normal. 50 var zannediyordum. Şimdi aldık tabii Infinity'yi.
No stone left unturned.
Top lane yanıyor birazcık. Şimdi ben off tempoyum. Dikkat etmem lazım. Şuraya ama bir ping atmak istiyorum.
Forward, steady.
Sonra sana bir ulti. Ping.
Never miss.
Bayağı az vuruyor nerflerden sonra Caitlyn ultisi. Öldü muhtemelen. Ah be, o tutsaydı keşke. Aa ölmüyor.
I am not Piltover's dog. I will.
Q kaçırdığı için MB diyor artık. O kadar fazla Q tutturdu ki. Ah, halbuki yani tutturamamak normal o skill'i. Top'takine gidebilir miyiz? Sanki o kadar süremiz yok. Buraya gidelim.
I'm on the
Çıkalım oradan ya.
Your team has destroyed a turret.
Buralarda trap yapıp eğlenebiliriz. Ben burayı da almadan gelmeyeceğim ama gıcık oldum. Ping, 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 ping.
Flurry.
Ally has been slain.
Guilty as charged. Hardly what I'd call
Vildan, benim farmlar.
as expected.
Your team has destroyed.
Şaka şaka.
Aa. Çıksak mı? Kaşınalım mı şurada biraz? Ben gidiyorum. Tak. Boşluğa. Crit vur, damage vur la. Bu oyunun hızlı bir Caitlyn Lux Snowball olacağını düşünmüyordum açıkçası. Kai'Sa 3 kill ile başlayınca. Takım da kavga ediyordu. Skin'de bu arada auto atak atıp atmadığımı da tam anlayamıyorum. Sesi ince diye. Yani pek iyi bir skin çıkmadı bu arada. Skin denemek için normalde almıştık Caitlyn'i bu oyun. Top support. Mid jungle kavga etti. Onlara honor yok. Damage çekleyelim. Lux mı fazla, ben mi? Ben daha fazlayım. Lux taşıdı ama oyunu. Çok iyi Q falan tutturdu. Çok ekstra yaptı. Heal niye aldıydık? Yanımdaki Lux'ta Ignite vardı. Bence iki tane carry'nin olduğu lane'lerde heal iyi. Yani onu da kurtarmak değerli oluyor çünkü o da carry olduğu için, Lux olduğu için. Ben heal aldım o yüzden. İlk swap'ta Drake varken top'a niye swap attık? Mid'e swap atmamız gerekmez miydi? Yoksa top'u pressure'lamak için mi top'a gittik? Beklenilenden çok hızlı aldığımız için bot lane plate'lerini Drake'le uğraşmayıp zaten mid jungle'ımız çok fed durumda değildi. Yani biz bot lane feddik. Bir anda hani ilk Drake'i adamlara verip top'taki 4-5 plate'i almaya çalıştık. Bence daha iyiydi. Bir de base tempom da çok iyi değildi. Bot lane'de Kai'Sa duruyorken ben bir wave daha alıp base attım falan ya. Bot lane'e gitme temposu da pek iyi değil. Bir anda top'a bir baktım zaten Vildan wave'i pushlamış, base atıyor falan. Çok uygundu top'a gitmeye yani. Gittik 4-5 tane daha plate aldık top'tan. Bir tane Drake verdik alt üstü. Drake yani Ejder bu oyunda gold falan etmiyor. Ejder bildiğin 4 tane aldın mı işe yarar şey. 4 tane almadın mı pek bir boka yaramıyor. Yine yarar. Ne bileyim, Infernal alırsın. Güzel stat verir. Erken Ocean alırsın. Regen verir. Yani tamamen useless demem ama ben altının daha iyi olduğunu düşünüyorum. Seri bir altın alabiliyorsan yani 3-4 plate bir Drake'den daha iyidir bence AD carry'e giden 3-4 Played. Güzelce açıkladık fikirlerimizi. Güzel soruydu. Bu oyunda yeni yeni makro anlayan, makro anlamak isteyen bir insan olsaydım bu soruyu ben de sorardım. Bu önemli. Önemli bir soruydu. O oyunda bir de şimdi mid jungle'ım benim kötü giderse zaten ben team fight'ları kazanamayacağım. Absürt fed değilsem. Yani Drake'i aldığımda birincisini aldığımı varsayalım. İkinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü alma ihtimalim o kadar hala güçlü değil. Kendi altınıma yatırım yapmak çok daha iyi. Takım için de daha iyi.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.